Enes, hoş geldin.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkürler. Seni gördüm, daha iyi oldum. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum, ben de çok iyiyim.
Her zamanki gibi çok şıksın.
Vallahi senin için dedim bir ceket giyeyim yani.
Vay süper. Vay, utandım abi, ben giymedim ama.
Problem değil, sen moderatörsün. Biz burada konuşmacı olarak davet ettin. Dedim ceketsiz çıkmayalım.
Sağ ol, hoş geldin Enes.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Nasıl gidiyor abi karantina günleri, neler yapıyorsun? Seni bir de çok gördüm sosyal medyada böyle biraz uzaksın.
Vallahi ya eskiden aslında çok daha fazla kullanıyordum sosyal medyayı ama son 1-2 senedir bayağı azalttım diyebilirim. Bu karantina süreci de nasıl gidiyor derken şöyle, benim biraz şansım oldu. Daha yeni kızım oldu benim 3 aylık.
Allah bağışlasın.
O yüzden ona doyamıyordum zaten. Bu karantina vesilesiyle onunla bol bol zaman geçiriyorum. Genelde evdeyim ama bazen dışarı çıktığımda oluyor. Bazen yani gece bile çıktığım oluyor ama genelde gezmeye değil, işlerim oluyor, yapmam gereken şeyler oluyor. Onları halletmek için çıkıyorum. Bir yandan izlemek istediğim şeyler vardı. Vakit bulamıyordum, onları izliyorum. Okumak istediğim ama okumaya da fırsat bulamadığım kitaplar vardı. Onları okuyorum. Eşimle ortak işte sohbet ediyoruz. Ne diyeyim yani genelde böyle ailevi ya da işte kendime ayırıyorum zamanımı.
Keyifli. Süper, çok güzel. Ya ben bir şeyi anlamıyorum zaten. İnsanların birçoğu böyle şikayet ediyorlar, mutsuzlar. Tamam, stresli zamanlar geçiyor. Ekonomik boyutu bir tarafa ama çalışırlarken abi kendime zaman ayıramıyorum diye şikayet ediyorlar. Şu anda asıl en önemli dönem yani kendimizi geliştirip kendimize yatırım yapacağımız, öyle değil mi? Ya da karantina sonrasına hazırlık yapacağımız dönem olarak görüyorum. Bilmiyorum, sen bu süreçte işlerini nasıl götürüyorsun ya da hazırlıklarını nasıl yapıyorsun? Toplantılarını mesela online toplantılar mı yapıyorsun?
Ya şöyle Seçkin, bu virüs ve bu süreç bizim jenerasyon değil, bizim babalarımız, dedelerimizin bile alışık olmadığı bir durum. Yani Türkiye'de yıllarca sokağa çıkma yasağı darbelerle alakalı konuşulur. Yani insanlar birkaç gün bile sokağa çıkmadığında büyük bir problem olurken ve sıkıntı yaşarken şu an biz yani yaklaşık 2 aydır belki daha fazla insanlar evlerinden dışarı çıkmıyorlar. Şimdi buna biraz insanlar hazırlıksız yakalandı. Şöyle hazırlıksız yakalandı. Birçok insan <coughs> sadece Türkiye'de değil dünya genelinde mecburlar dışarı çıkmaya. Çünkü gündelikçi iş yapan insanlar var, günlük çalışıp yevmiye alan insanlar var, işe gitmek zorunda kuaförler var mesela.
Tabii tabii.
Yani bu insanlar için bu sokağa çıkmama, dışarıya çıkmama inanılmaz sıkıntılı bir süreç. Herkes bundan etkilenmedi. Bazı Atıyorum depoda çalışanlara, kargo firmalarına böyle istisnai yerlere izinler var ama büyük bir bölümü iş yerlerinin kapalı, AVM'ler kapalı. Otomatikman bu insanlar çok kötü etkilendi. Fakat yıllarca biz insanlara B planınız olmalı diye anlattığımız şeyi aslında şu an yaşıyoruz. O yüzden ben kişisel anlamda bu karantina sürecinde Allah'a şükürler olsun çok fazla maddi olarak etkilenmedim. Ama işlerimi nasıl yönetiyorsun dersen şu şekilde yönetiyorum. Yani toplantılar yapacaksam Zoom üzerinden toplantı yapıyorum. Genelde işlerimin hepsini online yapıyordum. Online yapıyorum. Ha bu arada bir tane şirketim, mesela benim bir markam var. Bu Xbody diye bir fitness stüdyolarımız var. Yaklaşık 38 tane. Bu stüdyolarımız tabii ki kapalı. Çünkü spor salonları kapandığı için doğal olarak oradaki hocalarımız, oradaki bütün stüdyolar kapandı. Hani bu tür etkilenen işlerim de var ama A planlarım, B planlarım, network işim mesela dünya genelinde şirketin geçen seneye oranla cirosunun artması mesela çok güzel bir şey aslında. O yüzden hani hem iyi hem kötü ama kişisel olarak huzurluyum ama genel olarak ülke adına, dünyadaki insanlar adına inanılmaz vahim bir durum ve bu şekilde devam ederse, bu karantina biraz daha devam ederse, insanlar birkaç ay daha bu şekilde kapalı kalmaya, çalışmamaya devam ederlerse benim bu yorumum bu virüsten çok daha tehlikeli bir ekonomik kriz problemi baş gösterecek. Ama bilemiyoruz ne olacak, ne bitecek, göreceğiz, zaman gösterecek.
Şimdi bununla ilgili sormak istediğim soru da var da önce yayına gelen arkadaşlara bir hoş geldiniz diyeyim tekrardan. Ve Enes sana da çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Bizi kırmadın.
Hoş bulduk kardeşim. Bu benim bu arada Instagram'dan ilk canlı yayınım karşılıklı.
Evet.
Senin de galiba genel anlamda ilk network, bu eğitim bu sistemde ilk.
Evet.
Teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için ilk olarak. Çünkü ilk biraz zor oluyor aslında, bakma.
Eyvallah.
Ama keyifli oluyor. Ben şu an çok memnunum yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Evet abi, böyle bir şey zaten vizyonumuzda olan bir şeydi. Yani hani senle de zaten telefonda konuştuk. Birçok şu anda yayını takip eden lider arkadaşlar var. Belki firma sahipleri var, firma müdürleri var. Onlarla da konuştuk. Yani uzun süredir 10-11 yıldır network'ün içinde insanlarız. Ve hep şey var. Firmalar kapalı. Kendi liderleri kendi eğitimlerini yapıyor ama birçok ulaşamıyorsun herkese. Yani Enes Olgun evet çok güzel eğitimleri var ama herkese ulaşamıyor. Ulaşması da mümkün değil zaten. Kendi firması
Bu noktada sözünü hafif kesmek istiyorum.
Tabii.
Kesmek demeyelim de kendi adıma en azından. Biz Ben mesela şahsen senin bir videoda gördüm. 10 sene falan önce başlamışsın sektöre galiba. Benim de bir 12 sene falan 2008 yılında başladım. Ben abi bu konuda biraz açık oldum. Şöyle açık oldum. Benim bütün seminerlerim istisnasız hepsi YouTube'da var. Bu bir. İkincisi, seminerlerimin hepsini herkese açık yaptım. Bu iki. Mesela yarın mı Emre ne zaman katılıyor yayınına?
Emre Topçu yarın, evet.
Yarın mesela sorarsın yarın. Ben mesela Türkiye Randy Gage'i getirmiştik ve Randy Gage'i herkese açık yapmıştım. Sonra Eric Worre'u getirdik 2015 yılında. Bu şirket etkinliği değil de bu arada. Bu kişisel olarak yani ücretini kendim ödeyip kendim organizasyonu yaptım. Bütün şirketlere, hatta Emre ile biz orada ilk defa tanıştık. Bayağı farklı şirketlerden herkese açık. Ben açık olması taraftarıyım ama insanların neden kapalı tuttuklarını da anlıyorum. Onların da neden bunu yaptıklarını anlıyorum. Böyle bir platforma, insanların güveneceği bir oluşuma belki ihtiyaçları vardı. Bunu ben bir 10 sene önce böyle bir şey yapmayı düşündüm ama bir yandan bir şirkette aktif çalışırken böyle bir şey yapma şansın yok.
Aynen.
Senin galiba şu an bir şirkette çalışmadığın için daha bir Amerika'daki bu Network Marketing Pro konsepti, ben yolunun açık olmasını yani içtenlikle diliyorum.
Aynen.
Çünkü bu platform bizi de rahatlatacak. Yani liderleri de rahatlatacak, şirket sahiplerini de rahatlatacak. İnşallah da çok daha güzel şeyler yaparsın.
Çok çok teşekkür ederim Enes. Gerçekten bazı arkadaşlar soruyorlar mesela niye Enes Olgun var bu yok? Niye o yok var bu yok? Birincisi şunu söyleyeyim arkadaşlar, çok firma var. Çok kaliteli liderler var. Tabii ki herkesi almak isteriz. Bu birincisi. Ama herkesi alma şansımız tabii ki yok. İkincisi, yani herkes burada Enes'in yüzü diye söylemiyorum. Enes Olgun'dan yazı istedim. Şimdi şikayet ediyormuş gibi olacak ama bilmeniz açısından söylüyorum. Enes Olgun'dan yazı istedim. 30 saniye sonra yazı yolladı. Enes Olgun'a abi canlı yayın yapacağız, katılır mısın dedim. Tabii ki dedi. Hemen katılayım dedi. İlk defa canlı yayına katılmasına rağmen bazı firmalar ve bazı liderler niyeyse tedirgin oluyorlar. Katılmak istemiyorlar ya da böyle daha farklı talepleri oluyor. Tabii ki ben bunları size söyleyemediğim için diyorsunuz ki ya bunu niye çağırmıyorsun diyorsunuz. O yüzden bu konuda yanlış anlaşılmak istemiyorum. Burada yaklaşık 10 tane firmadan lidere yer vereceğiz. Belki ilerleyen haftada daha farklı firmalardan, daha küçük firmalardan, yerli firmalardan liderlere de yer vereceğiz. Ama bunu bilmenizi isterim. Deyip bu konu çok uzar. Bir de Enes'le ben de konuşmayı...
Burada bir tırnak açayım ben. Bir tırnak açayım.
Buyur abi.
Şunu düşünenler de olabilir. Ben ilk defa seninle telefon konuşmasını ve yani şu an ilk defa seni canlı canlı görüyorum. Daha önce oturup bir çay kahve içmişliğimiz de yok.
Aynen.
Hatta bu canlı yayını istek atmak için sayfayı takibe aldım. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Yani bazıları da şey düşünüyordur. Belki biz çok yakın arkadaşız da hani düşünüyor olabilirlerdir. Yani ben ilk defa seni şu an canlı görüyorum.
O zaman şunu da ekleyeyim abi. Reklam ücreti ne kadar alıyorsunuz diyen arkadaşlar da oldu.
Herhangi bir ücret almıyoruz. Öyle bir şey tabii ki yok. Öyle bir kimsenin bir yaklaşımı da yok. Bilmeyen arkadaşlara da bunu da söyleyeyim. Network Okulu'nda yaptığımız her şeyi ücretsiz yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da bilin.
Ama eğer ücret alıyorsan da en çok parayı ben alırım. Onu da altını çizeyim şimdi.
Artık en çok takipçi kimden gelirse Enes'cim bilmiyorum.
Şaka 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 yapıyorum.
Yok yok, tabii ki öyle bir şey yok arkadaşlar. Amacımız fayda üretmek, değer üretmek, sektöre hep beraber katkı sağlamak deyip Enes'i tanımayanlar için, Enes Olgun hani şu an yayındaki çoğu insan tanıyordur ama tanımayanlar için abi kısaca seni bir tanıyalım. Enes Olgun kimdir, neler yapıyor?
Ben Enes Olgun. Abi kendim anlatmayı bir türlü başaramıyorum. Sevmiyorum da. Benim arkadaşım var mesela. Bu Glory Jeans'in CEO'su. Şimdi bu Magnolia Bakery'yi de getirdi. Mehmet Dinçerler. Belki birçok kişi tanıyordur zaten. Bana şunu söylemişti bir kere. Ya Enes, tanıştırıyoruz mesela, oturuyoruz bir yere arkadaşlarla, yani CEO'lar, işte geçen mesela bir Ankara'ya gittik, Saadettin Saran oradaydı. Böyle farklı farklı insanlarla ben el uzatıyorum. Merhaba ben Enes diyorum mesela. Diyor ki oğlum sen niye kendini demiyorsun, şu şirketim var, şu var. Ben onu yapamıyorum. O yüzden kendimi çok anlatmayı sevmiyorum. Özetle Trabzonluyum. 13 yaşında İstanbul'a geldim. Marmara Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi üniversitelerde okudum. Varşova Üniversitesi'nde bir sene Erasmus yaptım. Üniversitede öğrenciyken 2008 yılında network marketing sektörüyle tanıştım. Yaklaşık 12 sene oldu ve çok büyük işlere imza attık. Yani 150 bin kişiye yakın insana ulaştık. Dünyanın 55-60 tane ülkesine seyahat ettim, ekipler kurdum. İşte Türkiye'ye Eric Worre, Randy Gage gibi isimleri getirdik. Yani network'la alakalı anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Bununla birlikte de farklı yatırımlar yaptım. İşte farklı girişimlerim oldu. Farklı şirketler kurdum. Fitness sektöründe ne bileyim işte tekstille alakalı yatırımlarım oldu. İnşaat işleri yaptık, restoranlar açtık, kapattık. Yani bir yandan da farklı şekilde girişimlerim oldu. Kısaca böyle gururla da söyleyeceğim tek bir şey var. Galatasaray Spor Kulübü, koyu bir Galatasaraylıyım. Kulübün de üyesiyim.
Tam bunu bekliyordum.
Bu kadar. Başka da bir şey yok.
Güzel, bunu bekliyordum. Ağzımdan aldım, ben söyleyecektim. Aynı zamanda kitap da yazdın.
Abi kitap yazma olayını iyi hatırlattın. Onu unutuyorum çünkü. Abi bir tane değil 4 tane kitap yazdım. Bu kitapları aslında kitap yazmak için yazmadım. Şöyle, biz eskiden teknoloji bu kadar gelişmemişti. Mesela ben bu sektöre başladığım zaman böyle network marketing okulları, ne bileyim YouTube'da videolar, hiçbir şey yoktu. Yani 12 sene önce 2008 yılında insanlar doğru dürüst yani internette bile öyle çok fazla iş, girişimcilik falan Twitter popüler değildi yani Facebook yeni yeni kullanılıyordu. Ben de o süreçte ekibime eğitimler hazırlıyordum. Yani katalog gibi. Tabii sonra bunlar çok fazla beğenilmeye başlayınca ilk o eğitimimi kitap haline getirdik. Ve bu beni aslında bir yayın evi sahibi, bu Beyaz Yayınları Hidayet abi motive etti beni. Sonra yazdık. Çok inanılmaz bir tepki aldı. Yani bayağı daha önce bir ya da iki kitap vardı orada network'la alakalı. Benim kitap inanılmaz bir satış rekoru kırdı. Sonra bana dedik Enes 2'yi yaz. Dedim abi yani ne yazayım 2 yani. Sonra işte o eğitimlerimi, ekibime yaptığım eğitimleri kitaba çevirdik. Yani hikayesi öyle. Çünkü ben hiçbir zaman çok edebiyatı olan böyle çok yazar, kitap yazayım da işte şey yapayım. Kitap benim için sadece, hiçbir zaman da kitaptan para kazanmadım. Hiçbir zaman da para istemedim. Ne kadar kazancım varsa kitaptan dedim ki bu parayı yeni baskılar yapmaya harca ve minimum fiyattan insanlara ulaştır. Ama kitaplarımın hikayesi böyle. Aslında hepsi bir eğitim yani.
Evet, bu arada Beyaz Yayınları'ndan Ali Bey eğer yayındaysa ona da selam olsun.
Aleykümselam. Diyeyim onun adına.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Abi şöyle konuya yine karantina günlerinden şöyle devam edeyim. Gelen sorulardan böyle ben derledim arkadaşlar. Şimdi yorumları kapattım. Değişik yorumlar gelmesin diye, konu da bölünmesin diye. Ben sizin adınıza belirlediğim soruları Enes'e yönelttim. Abi bu karantina günleri evet çok sıkıntılı, stresli zamanlardan geçiyoruz. Evet birçok insan işsiz kalıyor. Ama bir yandan da diğer taraftan da şöyle bir şey var ki hep dediğin gibi diyorduk ki dijitalleşiyor dünya. Diyorduk ki B planı olsun. Her şey değişecek, değişiyor diyorduk. Ama bu karantinayla beraber her şeyin değişmesi o kadar hızlı bir halde oldu ki bir anda online eğitimler, işte milli eğitimin eğitimleri, herkes home office'lere geçti falan filan, çok hızlı bir şekilde hayatımıza girdi. Bundan sonra da hiçbir zaman benim düşüncem eskisine dönmeyeceğiz. Yani karantina bittikten sonra da eski günlere dönmeyeceğiz. Yani bu kötü veya iyi diye yorumlamıyorum. Burada senin yorumunu merak ediyorum. Neler değişecek sence? Bunu genel olarak girişimcilikle ilgili de söyleyebilirsin. Network marketing'de de sence bir şeyler değişecek mi? Bu karantina süreci bir şeyleri değiştirdi mi?
Şöyle söyleyeyim sana. İş hayatında değişecek olan ilk şey masraflar çok kısılacak. Çünkü çok fazla gereksiz masraf var. Yani adam 3-5 kuruş para kazanıyor. Gidiyor mesela Levent'te plazada ofis açıyor. Yani orada atıyorum 10 kişiye maaş ödüyor ama şirketin cirosu kendini zor çevirecek. Yani gider gelirden fazla. Bu karantina sürecinde evden çalışmalar başladığı zaman insanlar şunu fark ettiler. Aslında birçok ofis kirasını gereksiz ödüyor birçok insan. Mesela Avrupa'da, Amerika'da son zamanlarda home office konsepti çok yaygın. Mesela bir mimar evinden çizimlerini yapabiliyor ya da çalışabiliyor. Bu tür Gereksiz giderler kısılacak bir. Kötü haber, ikincisi biraz kötü haber. Maalesef ki çok fazla şirkette çok fazla gereksiz eleman demek istemiyorum ama olmasa da olur çok fazla çalışan var. Birçok şirket kemer sıkma politikasıyla bu insanlar maalesef ki işsiz kalacaklar. Yani bunu zaten robotlar yapıyordu aşama aşama. Mesela şu an Amerika'da, Avrupa'da pompacı yok mesela. Türkiye'de hala bütün benzincilerde pompacılar var. Yani birçok ya da bankalarda mesela eskiden, şu an dikkat ediyorum bankalar ATM'lerden mesela bütün işlemleri yaptırıyorlar. Yavaş yavaş bankacılarla alakalı. Yani dünyada bu zaten oluyordu. Bu süreç bunu biraz hızlandırdı diye düşünüyorum. İş hayatındaki değişim masrafların kısılması olacak. Onun dışında ekstra bir şey olur mu dersem ona yorum yapamıyorum. Çünkü bilemem yani çok yani ben doğru insan değilim bu yorumu yapmak için. Belki her şey normale döner. Belki daha fazla bir yüklenme olur. Bir tüketim çılgınlığı da yaşanabilir. Yani o konuda yorum yapmak istemiyorum. Ama sektörümüzle alakalı şunu kesin ve net söylüyorum. İnsanlar hangi işi yaparlarsa yapsınlar artık bir B planı arayacaklar. Çünkü bu virüs sürecinden önce de sonra da, yani hayatımızın her aşamasında her zaman bir B planımız olmak zorunda. Eğer hayatınızı tek bir işe, tek bir gelire bağlarsanız en küçük problemde maalesef ki çok büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bu ne olursa olsun her zaman bir B planınız olması lazım ve bu süreçte herkes kapatırken işleri, yani restoranlar olsun, ne bileyim size birçok fabrika olsun, birçok iş yeri kapanırken bugün bizim sektörümüz evden çalışılabildiği için ve işe girmek için herhangi bir CV'ye bakılmadığı için, yani herkese açık olduğu için aslında bundan önce, yani 2 ay öncesinde hayır diyen ya da bu sektöre burun kıvıran birçok insan bu süreçten sonra ya acaba bir B planı olarak ben de bir şeyler yapabilir miyim diye sorgulamaya başlayacak. Bu benim inancım. Çünkü bu kriz, böyle büyük global kriz, Amerika'da 2008 yılında çok büyük bir kriz olduğunda doğrudan satış firmaları o zamanlar 70-80 milyar dolar ciro yaparken şu an 210 milyar dolarlara geldi. Çok fazla bir büyüme olmuş dünya genelinde. Aynı şekilde bu krizden sonra da ben yani bir 300 milyar bekliyorum açıkçası. Büyük bir ivmelenme bekliyorum. Bu da benim sektörle alakalı yorumum. Bu tabii ki de bizi ilgilendiriyor. Kendiliğinden olmayacak bu. Biz de insanlara daha dik bir şekilde bak işte böyle bir kriz atlattık, böyle sıkıntılar yaşadık, artık bir B planın olması gerekmiyor diye birçok insanın da elini güçlendirmiş olacak.
Kesinlikle. Çok güzel açıkladın. Bu yeni başlayan arkadaşlara da umut vari bir söylem oldu aslında senin için. Şimdi şeyi de sormak istiyorum.
Bu karantina ile beraber, hatta bununla beraber değil yine hızlandığını düşünüyorum ama öncesinde son yıllarda başlayan inanılmaz bir girişimcilik akımı var. Şimdi sen uzun yıllardır girişimcilik yapıyorsun, yatırımlar yapıyorsun ama son yıllarda özellikle hani ben 87 doğumluyum, sen 8 doğumlusun sanırım.
Evet, evet.
Yani özellikle hani bizim tam geçiş döneminde olduğumuz yaş grubu, geçiş döneminde olduğumuz, ya bizden önce girişimcilik diye pek bir şey yoktu. Çok azdı. Bizimle beraber bu çok başladı. Bu yeni nesilde de inanılmaz fazla olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda herkes bir girişim yapma peşinde. Herkes yeni bir şey yapma peşinde. Artık kurumsal hayatları özentilik yerini girişimciliğe alıyor diye düşünüyorum. Sen de uzun zamandır girişimci olarak girişimciliğe başlayacak insanlara, bunu network için de soracağım birazdan ama daha genel anlamda soruyorum. Ne tavsiye edersin? Herkes girişimci olabilir mi? Ya da girişimci olmak isteyenin önceliği, odak sence nerede olması lazım?
Şöyle aslında biraz daha geçmişe gidersek de herkes girişimciydi aslında. Yani bizden öncekiler girişimci değil diyoruz ama bizim dedelerimiz girişimciydi. Mesela herkesin bir bağ bahçesi vardı. Tarımla ilgileniyorlardı. Kendi domatesini, kendi fındığını topluyordu, kendi fasulyesini topluyordu ve bunlardan insanlara dünya genelinde aslında insanoğlu girişimciydi. Fakat bu yavaş yavaş işte okullar, okullarda okumalar, işte bu CV'ler, ne bileyim üniversite okumalar, işte bu iş adamlarına aslında gerçek girişimcilerin fabrikalarına ya da şirketlerine çalışacak eleman ihtiyacıyla beraber insanlar yavaş yavaş memuriyet, yani ya devlet kanalında memuriyet ya da dışarıki özel hayattaki iş hayatına geçerek biraz aslında girişimciliği bir düşüş yaşanmıştı. Fakat son zamanlarda burada tekrardan bir artış gerçekleşiyor. Bunun sebebini de ben şuna yoruyorum. İnsanlar artık zamanlarını sabah 8'de kalkıp akşam 7'ye kadar çalışıp bütün günlerini bu şekilde geçirmek istemiyorlar. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir tarafında böyle ve artık bu internetin de yaygınlaşmasıyla birbirlerinden öğreniyorlar. Bir şeyler yapma arayışı içindeler. Ha ne kadar kişi bunu yapıyor, ne kadar yapamıyor o tartışılır ama en azından artık insanlar girişimcilikle, çünkü çok fazla örnek var. Yani bugün Türkiye'de mesela Nevzat Aydın diye bir adam işte Yemek Sepeti bir app kuruyor, milyon dolarlar kazanıyor. Ya da işte şu an Getir'i görüyorsunuz. Herkes Getir'den eve sipariş ediyor. İşte bu Uber uygulaması ya da dünyadaki global örnekler olduğu gibi Türkiye içinde de çok fazla girişimci, başarılı girişimci örnekleri arttıkça insanlar daha fazla alaka duymaya, daha fazla ilgi duymaya ve daha fazla kendi işlerinin patronu olmaya çalışıyorlar. Çünkü eskiden herkes bilgiye, tecrübeye bu kadar hızlı ulaşamıyordu. Ama artık atıyorum mütevazi bir köy, yani bir köydeki bir çocuk bile internetten bir şeyler bulabiliyor. Ben bunu yapabilirim diye birisinin örnek olup bir şeylere girişebiliyor. Yani artık bilgi ya da iletişim çok daha fazla bu devirde. Ben buna yoruyorum yani.
Evet. Peki dediğim gibi bir girişimci olarak abi şu an girişimciye başlayan, başında olan ya da başlamayı düşünen insanlara böyle verebileceğin bir tavsiye var mı? Yani neye odaklanmaları gerekiyor? Ya da sen neye odaklanıyorsun?
Abi çok güzel bir soru, çok güzel bir soru. Odaklanmaları gereken şey şu, girişimcilerin problemler. Problemlere odaklanacaklar. Çünkü bir girişimci problemi çözerse para kazanır. Bu kadar basit. Yani insanların problemi var. Ne? Amerika'daki bir öğrenci ailesiyle konuşmak için, ücretsiz konuşmak için parası yetmiyor telefona. WhatsApp'ı keşfediyor. WhatsApp'tan iletişim kuruyor. Ya da atıyorum bir adamın asosyal bir adam. Üniversitedeki kız arkadaşı işte sana kimse bakmaz diyor. Adam Facebook'u kuruyor. Yani bir probleme arkadaş edinmek için Facebook'u kuruyor. Bu tür insanların sıkıntı yaşadığı. Yani yemek, restoranlar mesela insanlara yemeğini götürebilsin diye bir yemek sepeti ortaya çıkıyor. Ya da işte küçük üreticiler, KOBİ'ler ürünlerini Türkiye geneli dağıtabilsin diye işte hepsi burada gibi, ne bileyim işte Trendyol gibi uygulamalar. Otomatikmen her girişimin arkasında bir problem var. Bugün mesela maskeciler patladı. Herkes maske satmaya çalışıyor, maske üretmeye. Neden? Aslında bir girişim bu da. İnsanların şu an bir problemi var. Korunmak istiyorlar. İşte kolonya falan. Otomatikmen yeni bir girişime yönelecek insanlar önce şuna odaklanmaları lazım. Hangi probleme ya da hangi soruna kolaylık üretiyorum, kolaylık sağlıyorum. Bunu keşfettikten sonra gözü kapalı girişebilirler.
Süper. Çok çok güzel ve basitçe açıkladın.